Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün V R'ı Roblox'ta oynuyoruz. Roblox'u V R'dan oynuyoruz her neyse. Şimdi burada Invincible'dan bir karakter var. Şunun kovasına bir şey fırlatalım abi. Burada satranç oynayamazsın abi. Herkes gelip dağıtıyor, hiç oynamaz, uğraşılmaz. Burada bir kolamız var. Şöyle çalkalayıp neyse, yüzüne fırlatalım. Adam bizi s**lemiyor. Lan hiç kadar insan yok lan burada. Aa, biri yukarı uçuyor. Biri yukarı uçuyor. Tutacağım. Tutacağım. Hayır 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 hayır. Neyse bir şey olmadı. Gel bakayım buraya gel. Gel çık lan. Çık gel. Is, is, is. Aha burada kurbağa var. Kurbağa. Gelin bakayım şöyle. Niye alamıyorum lan ben bunları? Aha. Aha aldım. Aha kurbağayı aldım. Hayır. Atlama. Lan. Ne oluyor? Gel seni nereye bırakalım? Seni şuraya bırakalım. Lan düşme. Heh. Tamam. Evet. Elimizde böyle bir roket var abi. Ah lan. Ne oluyor oğlum? Aha şurada ay var. Birini aya götürmem gerekiyor. Bir dakika. Birini çalıp aya götüreceğim.
Bırakın lan beni.
Gel buraya. Aya geldik. Evet. Merhaba dost. Seni şuraya spawn point alalım. Tamam. Çak. Çak. O zaman al. Evet. Aha. Burada bir oyuncak var. Aha. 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 Küçükken hep böyle bir oyuncağım olsun istemiştim ya. Şöyle git. Aha gidiyor vallahi. Woo! Bas. Bas bas bas. Drift drift. Evet götürüyoruz. Götürüyoruz, kaza yapma. Dikkat et. Ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Oy! Drift'i kes. Bunu nasıl geri çevireceğim ya? Seni şöyle yapalım. Koydum şöyle. Hadi bakalım. Bas. Bas yavaş yavaş. Gidiyorsun evet. Oy çok iyi. Dönmüyor. <laughs> Viraja giremedik. Araba dağıttı. Devam. Tut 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 tut. Git abi git abi. Dön. Dön abi. O ağaca çarpma. Sıkıntı sonra. Kardeşim hayır. Hayır. Buraya hayır. Gitti. Arabam gitti. Neyse şurada yenisi var. Kardeşim şimdi. Şunu görüyor musun? Bas gaza. Bas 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 bas. Aa, what's up bro? Gel gel. Başla. Senin ananı şeyim ya. Sen nasıl bir çocuğusun lan? Bu lavuk işte var ya böyle, bu küçükken böyle oyun bozanlar var ya şu. Bak tipini böyle kafasına böyle ense, bak ense kökünü şöyle bir...
Git lan.
Evet şimdi bakalım ne kadar uzağa tutturabileceğiz. Hadi bakalım. Ben zaten şuraya hedefliyorum ha. Benim hedeflerim her zaman yüksektir. Anladınız mı? Anlatabildim bir şekli. Geliyor. Geliyor. Hadi. Bir tane daha. Hadi. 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 Lan olmuyor ya. Yapacağım. Ah, çok az kaldı ya. Biraz daha aşağıdan. Biraz da yukarıdan pardon. Hadi. Ah, ah şunu vurdum. O da iyi tamam. Ah, abicim. Ah, hadi. Ah, ah. Sen benim şanslı bloğumsun. Geliyor. Evet gidiyor. Gidiyor. Çok iyi gidiyor. Geldi yaklaştı. Atıyorum şu an. Çok iyi gitti. Çok iyi gitti. Hadi. Hadi.
Evet, arkadaşımız diziyor. Hadi bize yardımcı olalım arkadaşa. Evet, şöyle. Nazikçe ne? Okey. Perfect. Hadi bakalım devam. Ben de şuraya koyayım. Güzel. Ah! Yaptım. Birkaç tane daha lazım. Bu da son parça, hadi. Aa! İşte bu.
İşte bu be!
Çak. Let's go. Hadi bakalım. Punch it. Hadi. Bir, iki. Aa! Aa! Aa!
Destekleyin beni.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> Burada bir kılıç mı var? O kılıç benim. S**t. Oo! Elimde çok iyi bir kılıç var. Bütün güç benim ulan. Ayı şimdi ortadan ikiye yaralım beyler. Gelin hadi. Ayı ortadan ikiye yarma vakti. Geliyor. Ah, olmadı. Bir tane daha kılıç olsa da şöyle duello falan yapsak ya. Sen. Sen benim arkadaşımı öldürdün. Orospu çocuğu. Gel buraya. Ah! Come here. Buraya gel. Buraya gel. Ah, buraya gel. Ah! Allah kahretsin. Kaçtı. Bu kılıç işine burada bir son verme. Vakti geldi. Please no. No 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 no. No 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 no. No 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 hayır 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 hayır. İntikam alma, hayır. Hayır hayır. Aa! Gel buraya. Senin boğazını keseceğim. Gel gel. Aa! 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 Bu iş burada biter. Ne oluyor lan? Kendimi çatışmanın ortasında buldum. Ne oluyor? Hayır. Şarjör nasıl dolduruluyor? Gel buraya. Neredesin? Aa, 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 aa. Vurdum bir. Senin ağzına sıçacağım. Ha, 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 ha. Geber pislik herif. Hadi bakalım. İkili tabancamla hepinizin içinden geçeceğim. Ah. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Oo, ben çok iyiyim. Evet, hemen silah spamlayalım. Oo, ho ho ho. Dur bakalım. Şunu alalım yerden. Oğlum şimdi gelin. Şimdi gelin lan. Bir içinizden geçeyim, gelin şimdi. Tek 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 geberdi. Gırra, gırra, gırra. Aa! Lan ben kaç bölüm Kurtlar Vadisi izledim biliyor musunuz? Gelin bakayım buraya. Kaskımı da aldım. Oh! Ne oluyor lan? Ah! Bu sesler ne ya? Ah! Bu sesler ne ya? Ne oluyor lan dışarıda? Oğlum ne oluyor lan? Lan! Ne yapıyorsun lan sen elinde? Hayır!
Running from the cop, shooting at the ops. Yo, Pierre, you wanna come out here? Shooting at the ops, cause I run that block. Give me top, top, and my drop top. I need her gon' flop, flop, when I drop.